Sertleşme problemleriniz mi var? otuzlu, kırklı, elli yaşlarınızdasınız ve performansınız eskisi gibi değil mi? Ereksiyonlar zayıfladı mı? Kalıcılık azaldı mı? Özgüveniniz sarsıldı mı? Bugün size ilaç kullanmadan, pahalı tedavilere girmeden, sadece beş basit yaşam tarzı değişikliğiyle sertleşme problemlerinizi nasıl iyileştirebileceğinizi anlatacağım. Bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış, klinik pratikte test edilmiş ve binlerce erkeğin hayatını değiştirmiş yöntemler. Ben Doktor Ceren, üroloji uzmanıyım ve on yılı aşkın süredir erkek sağlığı, cinsel performans ve sertleşme problemleri üzerine çalışıyorum. Bu süre boyunca binlerce erkekle çalıştım ve şunu net olarak gördüm. Sertleşme problemlerinin çoğu ilerlemeden önlenebilir, hafif düzeydeyken tersine çevrilebilir ve doğru yaklaşımlarla önemli ölçüde iyileştirilebilir. Bugün size özellikle hafif orta düzey sertleşme problemlerinde evde uygulayabileceğiniz beş kritik yaşam tarzı değişikliğini anlatacağım. Bunlar hızlı çözümler, sihirli haplar değil, bunlar vücudunuzla birlikte çalışan, kök nedenleri hedef alan ve uzun vadeli sonuçlar yaratan yaklaşımlar. Hazırsanız başlayalım. Önce temel gerçeği anlayalım. Sertleşme problemlerinin sıklığı toplumumuzda ve tüm dünyada gün geçtikçe artıyor. Eskiden ileri yaşlarda görülen bir durumken şu anda otuzlu yaşlara kadar inmiş durumda. Neden? Birçok neden var. Endüstriyel toplumlarda beslenme alışkanlıklarımız bozuldu. İşlenmiş gıdalar, şeker, trans yağlar, katkı maddeleri diyetimizi ele geçirdi. Bunun yanında maruz kaldığımız toksik maddeler, çevresel toksinler, hormon bozucular, plastikler, pestisitler hepsi birikti, sistemimize sızdı. Stres seviyeleri patladı. Kronik stres, uyku yoksunluğu, hareketsiz yaşam. Testosteron seviyeleri düştü, kortizol seviyeleri yükseldi. Damarlar sertleşti, kan akışı azaldı sonuç, gittikçe artan sertleşme problemleri. Ama işte müjdeli haber, sertleşme problemleri farklı düzeylerde olabiliyor. Kimi proteze kadar gidebilen şiddetli tip, kimi ise aslında yeni başlangıçlı, birkaç küçük hayat tarzı değişikliğiyle kotarılabilecek durumlar. Eğer probleminiz hafif orta düzeydeyse, yani bazen oluyor bazen olmuyor, sertlik yeterli değil ama tamamen kaybolmadı, kalıcılık azaldı ama hala bir şeyler var, işte tam size göre içerik bu. Şimdi size beş kritik değişikliği anlatacağım. Birinci değişiklik beslenme alışkanlıklarınız. Bu en önemli başlangıç noktası. Çünkü sertleşme problemlerinin birçoğu, özellikle ileri yaşlarda damarsal kaynaklı. Ne demek bu? Kan akışının yeterli olmadığı durumlarda penisin sertleşememesi. Peki kan akışı neden azalıyor? Damarlar daralıyor, sertleşiyor, plak birikimi oluyor, esneklik kayboluyor.
Peki biz damarlarımızı korursak bu problemleri bir nebze olsun ortadan kaldırabilir miyiz? Kesinlikle evet. Şimdi size doğru beslenme yaklaşımını anlatacağım. Birincisi, kalp dostu ve damar dostu bir diyete geçeceğiz. Akdeniz tipi beslenme, antioksidandan zengin beslenme. Ama dikkat, bu yağdan arınmış bir diyet değil. Çok önemli bir nokta, biz yağın sıfırlanmasını ürologlar olarak istemiyoruz. Neden? Çünkü vücudunuzdaki testosteron üretimi için dışarıdan yağ almanız gerekiyor. Testosteron kolesterolden ve yağlardan sentezleniyor. Yani sıfır yağ, sürekli kalori açığıyla beslenirseniz testosteron düzeyiniz düşecek ve yine sertleşme problemleri yaşayacaksınız. Peki ne yapacağız? Kaliteli yağ alacağız. Kaliteli yağ ne demek? Zeytinyağı, avokado, ceviz, badem, somon gibi yağlı balıklar, chia tohumu, keten tohumu. Bunlar kaliteli yağ kaynakları, margarin, kızartma yağları, işlenmiş gıdalardaki trans yağlar değil. Kaliteli yağlar tüketeceğiz ki vücudumuz testosteron üretsin. Bunun yanında yeşillik de tüketeceğiz: ıspanak, roka, maydanoz, yeşil yapraklı sebzeler. Bunlar nitrik oksit üretimi için kritik. Karpuz, böğürtlen, nar, üzüm gibi antioksidanları diyetimize mutlaka ekleyeceğiz. Özellikle karpuz sitrulin açısından zengin, vücutta argininine dönüşüyor ve nitrik oksit üretimini artırıyor. Omega üç mutlaka alacağız. Omega üçü nereden alıyoruz? Balıklardan, özellikle somon gibi yağlı balıklardan. Haftada en az iki kez yağlı balık tüketmeliyiz. Tabii ki seviyorsanız kabuklu deniz ürünlerini de tüketebilirsiniz. Çinko açısından zenginler. Şimdi size bir hastamın hikayesini anlatayım. kırk iki yaşında, yazılımcı, masa başı işi. Bana geldiğinde sertleşme problemleri vardı, zayıf ereksiyonlar. Kısa süreli ilk sorduğum şey beslenmesi oldu. Ne yiyorsun diye sorduğumda anlattıkları korkunçtu. Sabah kahvaltı yok, öğlen fast food, akşam hazır yemek ya da pizza, sıfır sebze, sıfır meyve, bol işlenmiş gıda. Damarları tıkanmış, kan akışı azalmış, testosteron düşmüş. Beslenmesini tamamen değiştirdik. Akdeniz diyeti, bol yeşillik, kaliteli yağlar, yağlı balık, antioksidanlar. İki ay içinde sertleşme problemleri belirgin şekilde iyileşti. Sadece beslenme değişikliğiyle. İkinci değişiklik, stres yönetimi ve uyku düzeni. Erkekler olarak stresten kaçınacağız ve uykumuza dikkat edeceğiz. Stres kortizol denilen bir hormon salgılanmasına neden oluyor. Kortizol bir savaş hormonu. Kortizol salgılandığı zaman vücut kendini korumaya alıyor ve seks aklından çıkıyor.
Evrimsel olarak düşünün, kaplan sizi kovalıyorsa o anda çiftleşme zamanı değil, kaçma zamanı. Kronik stres tam olarak bunu yapıyor. Vücudunuzu sürekli alarm modunda tutuyor. Kortizol yükseliyor, testosteron düşüyor, libido kayboluyor, ereksiyonlar zayıflıyor. Bu nedenle mümkün mertebe kronik streslerden uzak durmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Meditasyon, nefes egzersizleri, yoga, doğa yürüyüşleri, hobiler, sosyal bağlantılar, stresinizi yönetmenin yollarını bulmalısınız. Uyku da son derece önemli. Erkek adam uyumaz mı? Hayır, erkek adam uyur çünkü testosteron uykuda salınan bir hormon. Uyku sırasında, özellikle R E M uykusunda vücudunuz kontrol sistemlerini aktive ediyor. Gecede üç ila beş kez, evet üç ila beş kez penisi sert hale getiriyor. Gece ereksiyonları. Bunlar arzuyla ilgili değil, penis sağlığı için kritik bir bakım süreci, penis ereksiyon halinde beslenen bir organ. O yüzden bu çok önemli. altı saatin üzerindeki kaliteli uykuların testosteron düzeyinizi yüzde on ila on beş oranında artıracağını sakın unutmayın. Tersine uyku yoksunluğu testosteronu düşürüyor, kortizolü yükseltiyor. Başka bir hasta, otuz sekiz yaşında, girişimci. Günde dört ila beş saat uyuyor, sürekli stres altında, kafası hep işte sertleşme problemleri başlamış. Testosteron seviyesine baktık, çok düşük. Uyku düzenini düzelttik, yedi ila sekiz saat uyumaya başladı, stres yönetimi teknikleri öğretti, meditasyon başladı, iki ay içinde testosteron yükseldi, sertleşme problemleri kayboldu. Üçüncü değişiklik, egzersiz yapacağız. Ama bu egzersizden kastımız günde on bin adım atmak, işim çok hareketli gibi şeyler değil, yüksek yoğunluklu aralıklı egzersiz yapacağız. Ne demek bu? Hızlı tempolu yürüyeceğiz, koşacağız, kaslarımızı çalıştıracağız, ağırlık kaldıracağız. Neden? Yine aslına baktığınız zaman testosteron düzeyimizi artırmaya çalışacağız. Testosteron düzeyi bizim için son derece önemli. Erkek eşittir testosteron. Kadınla erkeği ayıran, mizacımızı bile sağlayan aslında testosteron düzeyimiz. Toplumda testosteron düzeyi maalesef gittikçe düşüyor. Peki hangi egzersizler en etkili? Bileşik hareketler, büyük kas gruplarını çalıştıran egzersizler, squat, deadlift, bench press, pull-up. Bunlar en fazla testosteron salınımı sağlayan hareketler. Aralıklı yüksek yoğunluklu kardiyo, high sprint koşular, bisiklet, yüzme. Bunlar hem kardiyovasküler sağlığı iyileştiriyor, hem testosteronu artırıyor, hem kan akışını güçlendiriyor. Haftada en az üç dört gün, otuz kırk beş dakika, yüksek yoğunluklu egzersiz. Sadece bu bile sertleşme problemlerinde yüzde otuz kırk iyileşme sağlayabiliyor. Bir başka hasta elli beş yaşında, hareketsiz yaşam, masa başı işi. Sertleşme problemleri, düşük enerji, kilo fazlası.
Egzersiz programı başlattık, haftada dört gün ağırlık çalışması ve kardiyo üç ay içinde sekiz kilo verdi, kas kütlesi arttı, testosteron yükseldi, sertleşme problemleri önemli ölçüde iyileşti, eşiyle ilişkisi düzeldi, özgüveni geri geldi. Dördüncü değişiklik, performans katillerinden uzak duracağız. Performans katilleri neler? Birincisi, işlenmiş gıdalar. Bir numara işlenmiş gıdalardan uzak duracağız. Nasıl duracağız? Durmaya çalışacağız. Örneğin patates kızartması yiyorsanız, bunu evde kendiniz yapacaksınız. Dondurulmuş hazır olanları değil, dondurulmuş gıdalardan, hazır yemeklerden, paketli atıştırmalıklardan uzak duracaksınız. İkincisi, tütün ve sigara mutlaka hayatımızdan çıkmalı. Bu kesinlikle bir damar katili. Başka bir izahı yok. Sigara, nargile, İKOS, ne olursa olsun tütünü hayatımızdan çıkaracağız. Sigara nasıl zarar veriyor? Damarları daraltıyor, esnekliği azaltıyor, kan akışını bozuyor, nitrik oksit üretimini engelliyor. Sigara içen erkeklerde erektil disfonksiyon riski iki kat daha yüksek. Üçüncüsü, alkolden uzak durmamız gerekiyor. Alkolün şöyle bir durumu var. Günde bir kadeh şarap gibi düşük miktarlar her ne kadar olumlu etkilere sahip olsa da bunun miktarını ayarlamak zor. Eğer alkol tüketiminiz yüksekse sertleşme problemine yol açabileceğini sakın ha unutmayın. Alkol testosteronu düşürüyor, östrojeni artırıyor, sinir sistemini baskılıyor. Bir hasta kırk sekiz yaşında her gece iki üç bira içiyor, hafta sonları daha fazla. Sertleşme problemleri var, libido düşük. Alkolü azalttık, haftada sadece bir iki kadeh şarap, iki ay içinde sertleşme problemleri iyileşti, sabah ereksiyonları geri geldi, sadece alkol azaltmakla. Beşinci değişiklik, kilo kontrolü. Bu gerçekten önemli. Özellikle abdominal yağlanma, göbek bölgesindeki yağlanmalar maalesef kalp damar sağlığımız için hiç olumlu değil. Neden kilo bu kadar önemli? Çünkü fazla yağ dokusu enzimi üretiyor. Aromataz enzimi ne yapıyor? Testosteronu östrojene dönüştürüyor. Yani ne kadar fazla kilonuz varsa o kadar fazla testosteronunuz östrojene dönüşüyor. Sonuç, düşük testosteron, yüksek östrojen. Bu hormonal dengesizlik doğrudan sertleşme problemlerine yol açıyor. Ayrıca fazla kilo inflamasyonu artırıyor, damarları sertleştiriyor, kan akışını azaltıyor. Kiloyu mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Kilo verdiği zaman hastaların sadece performans skorlarının tek başına bile yükselebileceğini görüyoruz. Bir çalışma gösterdi ki on kilo kilo verme sertleşme problemlerinde yüzde otuzdan kırka iyileşme sağlayabiliyor.
Kilo bunun yanında hipertansiyon ve şeker gibi sertleşmeye iyi gelmeyecek problemlerin sıklığını da artırıyor. Yani kilo olan hastalarda bu tip sorunlar daha fazla maalesef karşımıza çıkıyor. Peki nasıl kilo vereceğiz? Kalori açığı yaratacağız ama çok şiddetli değil, yavaş, sürdürülebilir kilo kaybı. Ayda iki ila üç kilo ideal. Daha hızlı kilo kaybı testosteronu düşürebilir. Kaliteli protein alacağız kas kaybını önlemek için. Kaliteli yağları koruyacağız testosteron için. Karbonhidratları azaltacağız ama sıfırlamayacağız, şekeri keskin şekilde azaltacağız. Egzersizle birleştireceğiz. Kardiyo yağ yakar, ağırlık çalışması kas korur ve testosteron artırır. İkisini birlikte yapacağız. Bir hasta elli iki yaşında, yüz beş kilo, göbek yağı çok fazla, sertleşme problemleri ciddi. altı ay programda kaldı, on sekiz kilo verdi. Testosteron yüzde yirmi beş arttı, sertleşme problemleri neredeyse tamamen kayboldu sadece kilo vermekle. Ama doğru şekilde kas koruyarak, testosteron düşürmeden, sürdürülebilir şekilde. Şimdi bu beş değişikliği özetleyelim. Birincisi beslenme, kalp dostu diyet, kaliteli yağlar, antioksidanlar, yeşillikler, yağlı balık. İkincisi stres yönetimi ve uyku, en az yedi saat kaliteli uyku, stres azaltma teknikleri. Üçüncüsü egzersiz, yüksek yoğunluklu, ağırlık çalışması, kardiyo, haftada üç ila dört gün. Dördüncüsü performans katillerinden uzak durma, işlenmiş gıdalar, sigara, aşırı alkol. Beşincisi kilo kontrolü, özellikle göbek yağı, yavaş sürdürülebilir kilo kaybı. Bu beş değişiklik birlikte uygulandığında inanılmaz güçlü bir etki yaratıyor. Neden? Çünkü hepsi birbirini destekliyor. Doğru beslenme enerji veriyor. Egzersiz için güç sağlıyor. Egzersiz stresi azaltıyor. Uykuyu iyileştiriyor. İyi uyku testosteronu artırıyor. Kilo vermeyi kolaylaştırıyor. Performans katillerinden uzak durma damarları koruyor. Kan akışını iyileştiriyor. Kilo verme testosteronu artırıyor. İnflamasyonu azaltıyor. Hepsi birlikte döngüsel bir iyileşme süreci yaratıyor. Bir hasta kırk beş yaşında tüm bu beş alanda sorunları vardı: kötü beslenme, kronik stres, uyku yoksunluğu, hareketsiz yaşam, sigara içiyor, fazla kilolu. Sertleşme problemleri ciddiydi. Özgüveni sıfırdı. Hepsini birlikte ele aldık. Beslenmesini düzelttik. Sigarayı bıraktı. Egzersize başladı. Uyku düzenini kurdu. Stres yönetimi öğrendi. Kilo vermeye başladı. İlk ay zor geçti. Alışma süreci. Değişiklikler zorlayıcıydı.
Ama ikinci ayda işler değişmeye başladı. Enerji arttı, uyku kalitesi yükseldi, kilo düşmeye başladı. Üçüncü ayda sabah ereksiyonları geri geldi, libido arttı. Altıncı ayda sertleşme problemleri neredeyse tamamen kayboldu. Sadece ilaç kullanmadan, sadece yaşam tarzı değişiklikleriyle ama tutarlı, disiplinli, tüm alanları kapsayan bir yaklaşımla. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu değişiklikleri yapmak kolay değil, ben size yalan söylemeyeceğim. İlk başta zor, alışması zaman alıyor, disiplin gerektiriyor. Ama işte gerçek, bu zorluk geçici. İyileşme kalıcı, birkaç hafta zorlanırsınız ama sonra yeni alışkanlıklar otomatik hale gelir. Vücudunuz uyum sağlar, beyin yeni normal olarak kabul eder. Ve sonuç, sadece daha iyi ereksiyonlar değil, daha fazla enerji, daha iyi ruh hali, daha güçlü kas, daha sağlıklı kalp, daha uzun yaşam. Tüm hayatınız iyileşir. Peki nereden başlamalısınız? Hepsini birden mi yoksa teker teker mi? Benim önerim teker teker ama hızlı bir şekilde. İlk hafta beslenmeden başlayın, işlenmiş gıdaları azaltın, sebze meyve artırın, kaliteli yağlar ekleyin. İkinci hafta uyku düzenine odaklanın. Yatış saatini sabitleyin, en az yedi saat uyuyun, ekran süresini azaltın. Üçüncü hafta egzersiz programını başlatın. Basit başlayın, her gün yirmi ila otuz dakika yürüyüş, sonra yoğunluğu artırın. Dördüncü hafta performans katillerini kesin, sigarayı bırakın ya da azaltın, alkolü sınırlayın, işlenmiş gıdaları tamamen çıkarın. Beşinci haftadan itibaren kilo kontrolüne odaklanın, ölçümler yapın, ilerlemeyi takip edin. Altı hafta sonra geriye bakın, ne kadar değiştiğinizi göreceksiniz. on iki hafta sonra, üç ay sonra fark inanılmaz olacak. Ama kritik nokta tutarlılık. Bir hafta yaptınız, sonra bıraktınız, işe yaramaz. Her gün, her hafta, her ay sürdürmeniz gerekiyor. Alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor ve bir şey daha söyleyeyim, mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Bazen kayabilirsiniz, bir gün kötü beslenebilirsiniz, bir hafta egzersiz atlayabilirsiniz, sorun değil. Önemli olan genel yön, genel tutarlılık. yüzde seksen tutarlılık bile inanılmaz sonuçlar verir. Her gün mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Çoğu gün doğru şeyleri yapmak yeterli. Şimdi çok önemli bir not. Bu beş değişiklik hafif orta düzey sertleşme problemleri için. Eğer probleminiz ciddi, tamamen ereksiyon olamıyorsunuz, hiç sabah ereksiyonu yok, libido tamamen kayboldu, o zaman mutlaka bir üroloji uzmanına görünmeniz gerekiyor. Ciddi durumlar altta yatan tıbbi sorunları işaret edebilir.
Hormonal bozukluklar, damar hastalıkları, nörolojik sorunlar. Bunlar için tıbbi değerlendirme ve belki ilaç tedavisi gerekebilir. Ama bu beş değişiklik o durumlarda bile destekleyici olarak çok önemli. İlaç tedavisiyle birlikte uygulandığında sonuçları çok daha iyi yapıyor. Bir de şunu eklemek istiyorum, bu değişiklikleri yaparken sabırlı olun. Vücudunuz onlarca yıldır belirli bir şekilde çalışıyor. Yeni girdilere uyum sağlamak, yeni denge kurmak zaman alıyor. İlk bir iki hafta belki hiçbir değişiklik görmezsiniz. Ama bu vücudunuzun yanıt vermediği anlamına gelmez. Arka planda onarım, iyileşme, yeniden dengeleme oluyor. Üçüncü, dördüncü haftada küçük değişiklikler fark etmeye başlarsınız. Daha iyi uyku, daha fazla enerji, daha iyi ruh hali. Altıncı, sekizinci haftalarda fiziksel değişiklikler belirginleşir, daha güçlü ereksiyonlar, daha fazla libido. üç ay, altı ay, bir yıl. Her geçen ay daha iyi olursunuz. Çünkü vücut yavaş ama güçlü bir şekilde iyileşiyor, onarılıyor, yenileniyor. Ve son bir şey, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Milyonlarca erkek aynı sorunları yaşıyor, aynı değişiklikleri yapıyor, aynı iyileşmeyi deneyimliyor. Bu utanılacak bir şey değil, çözülecek bir sağlık sorunu. Destek alın, eşinizle konuşun, doktorunuza danışın, bu konuda açık olun. Sessizlik sorunu çözmez, paylaşmak ve harekete geçmek çözer. on yılı aşkın kariyerimde sayısız erkeğin sadece bu beş değişiklikle hayatlarını dönüştürmelerini gördüm. Yenilmiş, umutsuz, özgüvenini kaybetmiş gelen erkekler birkaç ay sonra güçlü, canlı, özgüvenli çıktılar. Sihir değil bu, bilim. Vücudunuza ihtiyacı olanı verdiğinizde, ona karşı değil onunla birlikte çalıştığınızda vücut olağanüstü bir iyileşme kapasitesine sahip. Yani bugünkü mesaj içinizde bir şeyleri harekete geçirdiyse, bunun bir kısmı bile o sessiz parçanızla konuştuysa, sizi başlamaya davet ediyorum. Bugün başlayın, şimdi başlayın. Hangi değişiklikle başlayacaksınız? Beslenme mi? Uyku düzeni mi? Egzersiz mi? Sigarayı bırakmak mı? Kilo kontrolü mü? Birini seçin ve bugün ilk adımı atın, yarın değil, gelecek hafta değil, bugün. Çünkü her geçen gün beklediğiniz bir gün, kaybettiğiniz bir gün ve gücünüzü, canlılığınızı, erkekliğinizi geri kazanmak için gereken tek şey harekete geçmek. Bu bilgiyi değerli bulduysanız Doktor Ceren kanalına abone olun ve zili açın.
Erkek sağlığı, cinsel performans ve canlılık hakkında daha fazla bilimsel, pratik, dürüst içerik için ve deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Hangi değişiklikle başladınız? Ne tür sonuçlar gördünüz? Zorluklar neler? Hikayeniz başka bir erkeğe ilham verebilir, o ilk adımı atmasına yardımcı olabilir. Ben Doktor Ceren ve on yılı aşkın süredir erkeklerin doğal yöntemlerle güçlü, sağlıklı ve mutlu kalmalarına yardımcı oldum. Unutmayın, sertleşme problemleri bir son değil, bir başlangıç. Sağlığınıza dikkat etmeniz, kendinize yatırım yapmanız için bir çağrı. Uzun geceler diliyorum tekrardan sizlere. Uykusuzluktan değil, başka nedenlerle uyuyamadığınız geceler sizinle olsun. Kendinize iyi bakın, dengede kalın, zinde kalın. Neden kilo bu kadar önemli? Çünkü fazla yağ dokusu,